Olay şu.
Ultra mega basit.
Şu ortadaki bağı ayırmak ya.
Evet.
Arkadaşlarımızın nasıl hareketler yaptıklarını izleyin. Birazdan bir iki kişiyi daha alacağım. Onları da deneyeceğiz.
Ya hocam ben alayım lütfen.
Yanlış.
Bir izleyin bakalım.
Senin bunun
Kızlar acaba neyi doğru neyi yanlış yapıyorlar?
Ya dur şimdi.
Ya yaptım
Ben de bu arada diğer ipleri hazırlayayım.
Dur bekle dur.
yeter yanlış.
Kızlar çok yanlış yapıyor hocam.
Evet hocam.
Çok yanlış yapıyorlar.
Hocam biz Arda
Hocam aşırı yanlış yapıyorlar.
Hocam. Şimdi yavrum böyle artık o bir Adaş.
Yağmur. Hocam elimden çıkacak şey.
Hocam böyle olsa.
Yağmur. Yağmur bacağından geçir benim ipimi.
O seni babandı.
Neyse olursa sen sor.
Bağırmadan sakin.
Yağmur.
Makası olan var mı?
Hocam bu makas. Hocam benim.
Heh, gel tamam tam zamanlamanı
Dur bekle ayağımı getirmek.
Abi en basit şeyi nasıl yapamıyorsunuz?
İndir elini.
Bağlandı.
İndir elini, elini indir.
Ben, ben bir olsam
Hocam bir zeka kullanaraklar bir de Ayağımı getir. saldırarak.
Yağmur bir IQ'yu düşüyor.
Gel.
Ha bulmuş olabilir.
Ver.